Değerli kardeşlerim, yine sizlere bir video ile karşınızdayım. Fön makinesi saça zarar verir mi? Elbette çok zarar verir. Nasıl fön yapmamızı gerekiyor? Onları anlatacağım. Kısa bir video çekeceğim. Arkadaşlar, şimdi fön makinesinde eğer ki saçınızı fön yaparken saçınızın üstünü yalayaraktan yaparsanız deriye fazla sıcaklık geçmeden, yani şimdi saçınıza dikine tutarsanız fön makinesini, o saç aynı zamanda saçı kuruturken derinizi de kurutuyorsunuz. Ve derinizi hatta hatta yakıyorsunuz. Çünkü fön makinesinin çıkış noktasında çok yüksek bir derece vardır. Değerli kardeşlerim, bana gelen mesajlarda daha eskiden bahsediyorum. Çünkü yeniden başladım bu videolara. İşte abi biz fön makinesinde saçımızı yaktık, tekrar çıkar mı? İnanın, fön makinesinde yaptığınız, yaktığınız o derideki kökler kesinlikle bir daha çıkmaz. Yani en büyük hatayı, en büyük hatayı değerli kardeşlerim, fön makinesini dikine tutaraktan, yatay tutaraktan, böyle hafif saçınızı yalattıraraktan yaptığınız e, fön makinesi doğru. Dikine tutarsanız yanlış. O yüzden aşırı sıcak da vermeyin. Aşırı sıcak da vermeyin arkadaşlar. Çünkü neden? Hani aşırı sıcak da zaten saçın tenini yakıyor. Yani canlılığı bitiyor yani. O yüzden arkadaşlar fön makinesinin son sistemini, hani son e, iki kademeli ise ikinci kademesi çok fazla aşırı sıcaksa onu kesinlikle kullanmayın. Az sı- sı- sıcaklıkla saçınızın e, kurumasını, fön çekmenizi hani ta, şey yaparım yani, ben söylerim yani. Doğrusu bu çünkü. Bir de arkadaşlar, şimdi saçı dökülen birçok insan e, şunu düşünsün. Arapların saçları, bir Afrikalıyı düşünün. Kıvırcık kıvırcık değil mi? Kalın kalın saçları. Neden? Sıcak bölgelerde yaşıyor. Bakın, sıcak hiçbir zaman, ayarlı bir sıcaktan bahsediyorum. Ayarlı bir sıcak saça zarar vermez. Ee, mesela şimdi fön makinesini fazla tuttuğun zaman aşırı sıcak oluyor ama o yakar, zararlı. Ama kademeli olaraktan sıcağı da yaparsanız o da faydası bile var saçınızda. Çünkü ne? Köklerdeki o yağ tabakalarını az da olsa bir yumuşatma, şeysi var. O anda e, masajla yaparsanız e, arkaya doğru böyle mümkün olduğunca arkaya doğru hem fön makinesini tutun hem böyle parmaklarınızla sanki tarıyormuş gibi tarayın. Fön, en doğru fön e, tarak kullanmadan parmaklarınızın e, geriye doğru şekil verdirerekten fön makinesinin eşliğinde parmaklarla e, saçınıza şekil vermektir. En doğrusu bu. Kesinlikle ve kesinlikle dikine derinize, deriye, saça dikine tutmayın arkadaşlar. Yani sıcak suyu daha önceki videolarda anlattım biliyorsunuz. Sıcak su faydalı. Sıcak suyun altında masaj yaparsanız zararsız sıcaktan bahsediyorum. Bakın sakın bunu yanlış anlamayın. Deriyi yakacak derecede sıcaktan bahsetmiyorum. O yüzden arkadaşlar yani e, bir kırk beş derecelik bir sıcaktan bahsediyorum yaklaşık. O sıcaklıkta masaj yaparsanız saçlarınızın gürlediğinizi, daha kalın olduğunu, daha e, dökülmenin azaldığını göreceksiniz. Bugünkü konum fön makinesiydi. Belki ileride e, daha güzel e, saçlarla ilgili bilgilerim var. O bilgileri şey yapacağım. O yüzden e, takipte kalın ama lütfen ama bakın lütfen paylaşın. Bırakmıştım ama tekrar geldim. Bakın sizlere yardımcı olmak amaçlı. Yani o yüzden mümkün olduğunca paylaşın ve beğenin. Tamam mı arkadaşlar? Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum.